Dijital C E O'su Sayın Tolga Yalçık Beyefendi bizlerleydi. Ve şimdi öğle yemeği aramızdan önceki son konuşmacımız ve sunumumuz. Lodamaster C E O'su Sayın Emre Erdem, Robotların Depoları Fethi ve İnsansız Karanlık Depolar başlıklı sunum ve konuşmalarıyla bizlerle olacak. Eminim çok ilgi çekici bir sunum olacak. Buyurun lütfen.
Sesim geliyor herhalde. Ee, hepinize merhaba. Ee, ismim Emre Erdem. Lodamaster Şirketler Grubu olarak e, gününün tamamı sorting hub'lara ve fulfillment center'lara teknoloji bağımsız depo otomasyon çözümleri üretmek olan bir sistem entegratörüyüz. E, işimizin minimum yüzde yetmişi e, yurt dışı pazarlarda. E, bu kapsamda Türk mühendisinin hem aklını hem de emeğini e, yurt dışı pazarlara taşımak gibi bir misyonu üstlendiğimizi de düşünüyoruz. Aynı zamanda da e, tamamen yerli sermaye oluşumu bir şirketler grubuyuz. E, ve buna paralel Türkiye'deki, e, Türkiye pazarındaki depoların yeni teknolojilerle modernize edilmesi konusunda da e, bir misyonu üstleniyoruz. E, ben daha fazla Lodamaster'ın yaptıklarından bahsetmek yerine e, bugün depolarda olan sessiz ama son yıllarda çok ivmelenen bir fethi bahsedeceğim. Roboların, e, robotların depoları fethinden. Robotlar son yıllarda depoları neden fethediyorlar? Şöyle bir bakalım. Çünkü enerji tasarrufu getiriyorlar. Ne aydınlanma ihtiyaçları var, ne de ısınmaya ihtiyaçları var. Artık ne Türkiye'de ne de dünyada basit işlerde, rutin işlerde sürekli çalışacak operatör bulunamıyor. Bulunsa da elde tutulamıyor. Ve bunun tersi yönde de müşterinin talebi, dolayısıyla lojistik operasyonlardaki reaksiyon süresi ihtiyacı her geçen gün artıyor. Dolayısıyla hız gerekiyor. Robotların hızı sınırsız demeyelim ama sürekli artırılabilir düzeyde, insanınsa iş yapma e, hızı sınırlı. Buna paralel dünyada her geçen gün daha az depo alanı bulunabiliyor. Robotlar çok daha kompakt alanlarda çalışabiliyorlar. Peki robotlar depoları fethederse başımıza ne gelir, ne olur? Bu konseptin adı karanlık depo. Dark Warehouse, Lights Out Warehouse şeklinde de tabir edilebiliyor. İlk defa bu terminoloji D C Velocity dergisinden Ben Ames tarafından gündeme getirilmiş. Tarifi de depoların içindeki malzeme elleçleme ekipmanlarının tamamen otomatik olarak operasyonları yürütmesi ve insan ihtiyacının ortadan kalkması.
Tabii ki bir günde bu geçiş olmuyor. Dolayısıyla karanlık depo konsepti şu anda yarı otomatik ve tam otomatik olarak pazarlarda bulunuyor. Aynı zamanda e, yatırım maliyetleri hala yüksek. Dolayısıyla getireceği tasarruflarla bir dengelenme durumu söz konusu. Peki bu nasıl olacak? Yani robotlar depoları nasıl fethedecek? Öncelikle tepede bir karanlık depo yönetim yazılımı gerekecek. Yani depoların içinde konvansiyonel sistemler, konveyörler, sorterlar, A S R S sistemleri ve birçok sistem var. Bunların hepsini tepede yönetecek bir karanlık depo yönetimi yazılımı gerekecek. Ee, al bırak dediğimiz ve getir götür dediğimiz A M R'lerle, al bırak veya pick and place tabir edilen robotlarla bu ortaya çıkacak. Ve bunlar tabii ki sadece bütün işi yapmayacaklar. Yıllardan beri, e, birçoğumuzun kullandığı konveyör sorter sistemleri ve stoklama sistemleri de bunlarla kombine olarak çalışacak. Gördüğünüz standart bir depo. Aslında depolara üç aşağı beş yukarı baktığınızda daha basit bir yöntemle kapıdan alıp kapıya bıraktığınız, arada yatay ve diken, dikey transferler yaptığınız, stoklama yaptığınız ve temelde fiziksel olarak aslında birbirini tekrar eden basit işler yaptığımız bir, e, bina. Hangi işleri yapıyor depolardaki çalışanlar? Aslında yaptığımız çok basit. Al ve bırak, getir ve götür, ayrıştır ve birleştir. Aslında bu kadar basit. Peki ne oldu da de-, depoları robotlar fethetmeye başladı? Neden bu konu ivmelendi? İki tane gelişme oldu. Bir tanesi görsel algıma, algılama, Visual Recognition denilen, e, teknolojide çok hızlı bir ivmelenme oldu. İkincisi de yapay zeka çok ciddi şekilde depoların içine de geldi. Dolayısıyla bu ikisinin birleşimi robotların daha akıllı olmasını, neredeyse insan gibi görmesini sağladı. Yapay zekada gördüklerini hafızaya kaydedip sürekli öğrenmesini sağladı. Bu ikisinin birleşimiyle robotlar artık neredeyse insan gibi hareket eder oldu. Keza paralelinde elleştirme ekipmanlarında da bu ikisinin gelmesi insansız forkliftler, insansız elleştirme ekipmanlarına doğru bir geçişe sebep oldu. Ee, bir beş dakikalık bir videom var. Bundan sonrasını bu şekilde anlatacağım. Ve bir deponun içindeki prosesi kapıdan kapıya göreceğiz. Depolarda proses nasıl başlıyor? Öncelikle kamyon boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi bir veya birden çok robot artık karmaşık yükleri konteynerlardan, kamyonlardan, kamera, yapay zeka, visual recognition yardımıyla başka bir konveyörün üzerine boşaltabilir hale geldi. Bu pazarlarda game changer tabir edilebilecek bir gelişme. Çünkü zor bir operasyon, ağır bir operasyon ve bunları artık robotlar tek başına yapabiliyorlar.
Keza bundan sonra deponun içindeki stoklama yöntemleri, konvansiyonel sistemlerin gelişmişi artık e, stoklama sistemindeki bir lift A M R kendine slave tabir edilen başka bir robotla, birden çok robotla çalışarak anlık olarak kapasiteyi arttırarak bu slave robotları e, istasyonlara getirebiliyor. Keza Cubic Storage son dönemde çok gündemde. AutoStore, IntelliStore gibi firmalar sıfır koridor yöntemiyle rafların üzerinde hareket eden robotlarla kasaları toplama sistemleri yapabiliyorlar. Lift A M R'ler yine konvansiyoneldeki crane'lerin yerini almaya başlıyor. Bunlar koridor bağımsız çalışabiliyorlar. Aynı anda birden çok e, kasayı, yükü e, istasyona getirip götürebiliyorlar. Dolayısıyla ciddi esnek bir sistem. Bunlar kimi zaman slave tabir edilen robotlarla çalışıyorlar, kimi zamansa tüm yükü istasyonlara getirerek sipariş birleştirme gibi operasyonlara yardımcı oluyorlar. En ünlü robotlardan bir tanesi Squid. Bu neredeyse her işini kendi yapan bir robot. Yerde kendisi hareket ediyor, rafa tırmanıyor, ürünü alıyor, tekrar aşağı iniyor, istenen noktaya götürüyor. Ee, internette çok sayıda izlenen bir videodur. Ee, Amerika'dan bir örnek, tamamen insansız bir depo. Gördüğünüz gibi onlarca robot e, konvansiyonel sistemlerle beraber pick and put işlemlerini yaparak sipariş hazırlıyorlar. Keza yine sorterlar ve konveyörlere al bırak işlemlerini yapabilen pick and place robotlar bugün palet hazırlama, e, dökme yük tabir edilen bir havuzdan ürünleri seçerek hareketli aksamlara bırakma gibi işlemleri kolaylıkla yürütebiliyorlar. E, aynı şekilde sadece al bırak işlemleri yapmıyorlar. Bizim sorter sistemlerine paralel olarak da çalışabiliyorlar. Yani sort etme operasyonunu yapabilen tekil pick and place robotları istenirse koli, poşet gibi ürünleri alıp e, kasalara, gaylordlara, trolleylere e, bırakabiliyorlar. Ve bu operasyonların tamamı gerçekten görsel algılama ve yapay zeka ikilisiyle yapılıyor.
Gördüğünüz birçok örnekte kargodan, gıdadan, tekstilden örnekler gördünüz. Dolayısıyla artık ürünün ne olduğundan bağımsız hale geliyor konu. Dolayısıyla sektör bağımsız. Bu çok zor bir pick, pick and pack operasyonudur. Ürünler küçük, şekilsiz ve bunu da pick and place yaparak sipariş hazırlama operasyonu bir robotla yürütülebiliyor. Bu bizim uygulamalarımızdan biri. Derya Bey Kuryenet'ten, kendisi de burada. E, Kuryenet'te uyguladığımız yüz yirmi robotlu ve yedi yüze sort edilen, yedi yüz destinasyona sort edilen bir sistem. E, şu anda başarıyla operasyonda devam ediyor. E, biz sürekli olarak böyle internette, videolarda Çin'de yapılmış vesaire görürdük. E, bu tür uygulamalarımız artık Türkiye'de de mevcut. Dolayısıyla insanların yürüyerek dağıttığı bir operasyondan robotların dağıtımı yaptığı bir operasyona geçiş uygulaması bu. Ee, yeni konseptlerden biri e, Click and Collect denilen online'dan sipariş edilip mağazadan top, e, müşterinin ürünü aldığı konseptler e, mağazaların operasyonlarında zorluklar yaratıyor. Dolayısıyla micro fulfillment tabir edilen mağazaların bir fulfillment center haline gelmesi ihtiyacı çıkıyor. Bu ihtiyacı karşılamak için de daha mikro ölçekli otomasyon sistemleri gelişiyor. Konseptleri gördüğünüz gibi bu kimi zaman bir süpermarket olabilir, kimi zaman bir teknomarket olabilir veya bir e, kozmetik mağazası olabilir. Hatta biraz sonra göreceğiz, bir A V M dahi olabilir. Dolayısıyla konsept artık mağazaya git alışveriş yaptan çıkıyor. Online alışveriş yap, mağazaya sadece ürününü almak için gite dönüşüyor. Bu uygulamalar da e, pazardaki firmaların çıkardığı uygulamalar ve konseptler aslında uygulamada olan, yani hayal edilenler değil, uygulamada olanlar. E, dolayısıyla buraya doğru hızlı bir gidiş olacak. E, depolar gördüğünüz gibi artık daha karanlık. Teşekkür ederim.
Lodamaster C E O'su Sayın Emre Erdem'e çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi kırk beş dakikalık bir öğle yemeği aramız var. Öğle yemeği aramızın ardından yine birbirinden kıymetli isimlerle sizlerle olacağız. Afiyet olsun.